Radyoaktif bölge. Geç buraya.
Bir bakayım nereler var.
Yoğun bilmem ne bölge.
Kristalleşmiş mağaralarda açsana. Orası eğlenceli oluyor.
Orada çok basit görev var ya.
Ya kazı görevi.
Zor olsun abi, prim alalım. Zor olsun, prim alalım.
Kazı görevi.
Tamam, zor olsun. Zor açtım hadi.
Oo.
Hadi bakalım.
Yine biri elinde bir şeyle şeye girmeye çalışıyor.
Ya sen en son 2020'de açıyordun. O zaman takip ediyordun. Nasıl lan?
Kimin?
2020'de Eymen mi vardı lan?
2020'de ben yoktum.
Lan beni attı.
Vardı be. Biri dışarıda kaldı.
Lan Hakan!
<laughs> Kapının altında ezildi böyle.
Oğlum tutun. Uzay gemisine tutun lan. Aa, tutunarak gelmiş oğlum. Var.
<chuckles> Arkadan tutunuyorum şu an. <chuckles> Abi çok soğuk.
Wow.
Nefesini tut uzayda.
Eymen kim 2020'den beri takip eden?
Bilmiyorum ki.
Nick'ini?
Edyan kim oğlum? Ben seni hatırlamıyorum.
Belki nickini değiştirmiştir. Ben de hatırlamıyorum.
Girince alışıyorsun. <laughs> İyi misin lan Hakan?
<chuckles> Baba.
Ya çekmiş
Ne oluyor?
Çok iyi ya.
içeriye. Bu neymiş? Morkite çıkarttı. Güzel.
Morkite'da boğulum mantarı. Oo, kafalar firar. Şurada Morkite var. Bir saniye.
Bolo mantarı cidden öyle bir şeymiş.
<laughs>
Hakan gel, şurada kazılacak yer var.
Şuraya platform atabilir misin?
Ay pardon. Çık çık.
Ey Allah'ım.
Ha, efendim.
Drafts.
Tamam ben kazdım burayı. Aa, nerede? Ne? Biliyorum. Atarım.
Morkite var.
Çıkabildiniz mi?
Çıkarım.
Sen de atayım mı?
<laughs> Hakan farklı yollar deniyor şu an. Tamam, aldık.
Attım da. Tamam gelin hadi.
Tamam, kazılacak yerlere gidelim hadi.
Tamam. Ben kazdım burayı.
Hadi hızlı ve seri oynuyoruz arkadaşlar.
Hızlı hızlı. Bu şey neon.
Aa!
Pardon.
Aa fenerim kalmadı. Bir iki kişi fener attı buraya. Eyvallah.
Ha daha devam ediyor. Gidelim.
Evet.
Mantar buldum.
Tutu. Aa, mantar. <laughs> Neyse.
<laughs>
Yapmayacağım o espriyi.
Ben bir tane daha buldum, bir tane daha buldum. Yenir.
Burada yaratıklar var.
Abi bir tane şunlarda var.
Bu ne?
Ölmedim. Burada bir tane daha buldum ben.
Arazi tarayıcı var burada. Bu ne?
Aa bakayım. At yere.
Ha, araziyi gösteriyor. Okey. Ya kardeşim git. Git.
Oğlum gitmeyelim.
Ay yanlış yere attım.
<laughs> Şuraya bir tane altın alır mısın yoksa altın için gereksiz bir efor mu? Kim itiyor beni?
Vallahi ben itmedim.
Eşek. Eşek itmiş.
<laughs>
Biri eşeği. Aa şurada morkite şey var. Nitra var.
Oh, mantarları buldum ben.
<laughs> Eymen bunu cidden <laughs> yasa dışı bir şeymiş gibi söylüyorsun ama.
Ya eşeği çağırmayın.
Baba sabahtan beri ben çağırıyorum eşeği.
Eymen yardım nitram doldu nitram. Ha biz zaten aynı yerdeymişiz. Gelir giderim.
Ya mor kaytım doldu.
Benim de Morkite alacağım, bir sürü burada var. Bekliyorum.
Benim de nitram dolu.
Heh.
Nitra topluyorum ben de.
Son anda kaçtım ha.
Deprem meprem bir şeyler oluyor. Lan!
Eşeği çağıran gaydir.
<laughs> Hemen çağırıyorum kardeşim.
Ya of!
<laughs>
Salın şunu.
Tamam, tamam. Oradan bir yol daha vardı. Siz o yoldan gidin. Olmadı. Ben buradan devam ediyorum.
Oha!
Burası o kadar tehlikeli bir yer değil, ayrılabilir.
Lan burada bir şey açıldı. Bu ne?
Acaba neden bahsediyorsun?
Bir şey, bir maden buldum. Adını bilmiyorum. Maden değil de taş buldum. Thanos'un taşlarına benziyor.
Taşlar zaten maden değil.
Yarık. Wow. <laughs> Aa, orada bir yer var.
Miyavladı.
Bir dakika.
Nerede Eymen?
Kaya kırıcı kapsül istedim ben buraya. O neyse.
Yani ölüyoruz ama olsun.
Dur basmayın oğlum. Oraya kapsül gelecek.
Biz altında şey yap.
Alo, çık oradan. Ha, buraya gelmiş tamam.
Bir şey olmaz. Altımıza şey attım ölmeyelim diye. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne?
Kapsül nereye geldi?
Bilmiyorum.
Attı bir yere kapsülü. Ha, buraya gelmiş.
Orada da bir şey vardı ama ne olduğunu. Geronimo.
Ne işe yarıyor bu Eymen?
Şey taşıyoruz buradan. Bekle. Bana bir salsana.
Tamam.
Bana da verin, bana da verin. <laughs> Ne o? O ne lan?
Diğerini de siz getirin.
Tamam.
Bir tane daha mı var?
Evet.
Yok gibi ama.
Aa, götüm yandı. Dur.
Eymen bir tane daha yok bu arada. Haberin olsun. Niye vuruyorsun bana?
Olması lazım.
Hakan çekil desen çekilirsin. Niye vuruyorsun? Ayıp.
Olması lazım. Aa!
Ben bulamadım. Ne yapıyorsunuz? İmdat. Ben bulamadım.
Diğeri nerede?
Belki de aynısından bir tane daha gelmiştir mesela en aşağı.
Bakayım. Var mı?
Evet. Yani gördüğüm için söylüyorum Eymen. Öyle olabileceği için değil.
Sarı yanında.
Gerçekten gördüm en aşağı.
Hakan oraya gitmiş. Yeşil Ramus. <laughs>
Aa bak bunu da götürüyorsun, onu da getiriyorsun. İkisini aynı anda.
Ben oraya mı getireceğim?
Hakan sen getirebiliyor musun? Aynen. Buraya getirir.
Oradan oraya mı? Bana işaretlesene oraya bir bakayım.
Evet. İşaretleyeyim.
Aşağıdaki kim?
Buraya.
Platform atayım mı bir iki tane? Ay füzeymiş.
O kim benim üstüme kaya atıyor?
Tamam siz bunu halledin. Ben şey yapayım. Kanka beni bir <laughs> kaldırabilecek mi? Alo, beni kaldır. Niye aşağı indin?
Hakan ne yapıyorsun kanka?
Kim?
Neredesin Eymen?
Üstünüzdeyim.
Biliyorum bekle. Hakan bir çekilir misin? Ben bunu çıkartayım diye platform atmıştım bir dünya ama.
Abicim düşmüşüm ya.
Yani
Buradayım.
geliyorum Eymen.
Tamam.
Etrafında yaratık mı vardı Eymen? Niye kullandın onu?
Yo öyle kullanmak istedim. Tansiyonu düştü.
Ha, görelim.
<laughs> Aynen. Bir bayılmışım ya.
Tansiyon düşünce şey oluyor değil mi?
Beni bir kaldırın.
Elektrik çıkar. Mükemmel bir özellik.
Babacım yol hazır zaten. Niye bu kadar uğraştın gelmek için ya? Öh be.
Yol hazır değil bu arada. Yol hazır değil bu arada. Ben onu yalnızca şeyleri çıkartmak için yapmıştım. Hem düşman hasarı almayalım. Sen nasıl düştün bu arada? Ben onu anlamadım.
Sorma. Tansiyonum düştü. Bayıldım.
<laughs> Ben de şu an asla olmayacak bir şeyler deniyorum ama.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Ya çıkamadım. Aa, <laughs> niye bu kadar üstte?
<laughs> Of.
Geldim Eymen geldim. Niye bu kadar agresifsin sen ya?
Hem düşüyor bir de üstüne bize şey yapıyor, laf ediyor ya.
Beni kurtarsanıza şuradaki yarıktan.
Hakan'a ne oldu?
<laughs> Hakan da tansiyon.
Ben tansiyonum düştü benim de tansiyonum düştü.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Takımca ayakta duramıyoruz ya. Mantarları biz mi yiyoruz arkadaşlar? Benim üstümde kalmış.
Harbiden.
Yani. Hakan sen ne yapıyorsun kanka? Şuradan çıkartıldık ya yarıktan.
Boruyu götürebildin mi?
Ben mi?
Hakan. Niye o kadar uğraşıyorsan oğlum? Şuradan yarıktan da getirirdik o boruyu.
Baba ben burada mühendislik harikası yaptım. Ne diyorsunuz ya?
Kaya kırıcıyı kur. Kurdum. Sonra düşüyor. Evet. Mükemmel. Topaz meteoroid diyor. Allahu Ekber. Aa bak ben hiç ölmedim. Çünkü siz bana çok vuramadınız.
Oha!
Ne oluyor lan?
Bana sürü saldırdı.
Aslında ben bir tane taret kuruyor. Eymen yanımıza gelsen, sen neredesin?
Ben üst tarafı koruyorum.
Korunacak mı ki bunlar bize?
Evet.
Biri bana bomba atıyor çok kötü. Ha, litofajdan dolayı. Oh düştüm. Oha, etrafımızdaki tüm canavarları yakıyormuş diyor. Hakan sana hasar veriyor mu? Elektrik alan. Hakan. Hakan.
Efendim?
Ha, sana hasar veriyor muydu etrafındaki elektrik alanı?
Hayır. Sanmıyorum.
Şey bozuldu. Tamir lazım.
Tamam. Tamam bakıyorum.
Bu mu bozuldu? Kaya kırıcıyı yeniden başlat diyor. Başlatıyorum. Okey, tamam, tamir edildi sanırım.
Burada bir şey yok.
Ya tam direkt şeyi, makinayı tamir ediyormuş.
Hı hı.
Yap.
Ben ettim benimkini. Siz de alttakini kontrol ediyorsunuz.
Tamam ben de ettim. Tamam ettim ben de. Hakan beni yakıyorsun. Şeytan gözü çıkıyor ortada.
Kusura bak.
Ortada şeytan gözü çıkıyor.
Ha, pardon.
<laughs> Bana vurduğunda. <laughs>
Az kaldı.
Burada can veren şeyler varmış. Ben onları almaya gidiyorum.
Tamam.
Allahu Ekber.
O ses ne lan?
Biraz füze atıyorum da. O olabilir mi acaba?
Aa, bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Ben benimkinin bakımını yaptım.
Huhu. Güzel.
Biz Morkite çıkartmıyor muyduk? Ne ara buna döndü görev acaba?
Valla bulunca çıkarttık bunu da.
Harbiden değil mi?
Ortasında bir şey çıktı.
Eşek burada mı?
Bu ne?
Bulduğumuz örnekleri korumayı unutmayın diyor. Alo. Ne bulduysan Eymen.
Evet. Eşek, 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 eşek.
Çağır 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 çağır.
Aldın mı eline onu? Bir de biz bakalım.
Evet. Bu ne oğlum?
Bir de biz görelim.
Kıpırdıyor lan bu.
Bir de bizi görelim Eymen neredesin?
Yukarıdayım.
Geliyorum. Allahu Ekber.
Daha var içinde. Almamız lazım.
Tam nerede?
İşte ana yerde. Ya burayı nasıl böyle kırabildiniz? Aa!
Ben hiçbir şey ellemedim. Eymen nerede hani?
Ortasında. Bir tane kaldı.
Ortasında altın var. Ben göremiyorum. Nerede? Ben de bakmak istiyorum.
Eymen tam olarak şu an yanmış zenci göt oldu var ya.
Eymen nerede bir gösterir misin?
Tamam ben koydum hepsini.
Harbiden sabahtan beri peşinden koşuyoruz.
<laughs>
Sabahtan beri
Ya bir tanesini
Alo.
Eymen'in peşinden koşuyorum.
de gösterdik Eymen.
Tamam tutuyorum gel bak.
Neredesin şu an? Bir dakika.
Eşeğin yanındayım.
Senin rengin ne? Yeşil mi? Rengi.
Bu işte.
Ha, bu kalp gibi bir şey. Biz yüksek ihtimalle buranın çekirdeğini söktük. <laughs> Gitsek mi acaba artık?
<laughs> Hadi mantarla şey bulalım.
Draws şuraya şey yapsana. Draws şuraya şey koysana.
Diyorum.
Bir de şunu alacağım. Ne yapıyorsun dayı?
Diyorum.
Altına altına. Heh.
Tamam altına da attım.
Ya Eymen hemen çaldı ya.
Buradaki yukarıdaki mantarı da alın. Yukarıdaki mantarı da alın arkadaşlar.
Yukarıdaki nerede?
Benim sıfır tane şeyim kaldı, o yüzden ben yapamıyorum. Arkadaşlar sizin bu attığınız şeyin dokunaçları çıkıyor bizim eşekten. Bizim eşeğe bir şey olmasın.
Harbi mi? <laughs>
Vallahi bak dokunaçları çıkıyor kenardan.
Oha. Olmaz ya herhalde.
Gelin eşeğin. Yani umarım olmaz. Eşeğe bir şey olursa çok sinirlenebilirim çünkü. Hakan düştüysen söylesene oğlum.
Kaldıracağım ben. Ay.
Buradan aşağı atlasam ölür müyüm? Ölmüyormuşum. Aa benim taretim de burada duruyor aslanım benim. E tamam biz ne yapıyorduk en son ya? Ben görevi unuttum. O kadar odaklandım.
<laughs>
Ha, Morkite çıkartacak. Doğru. Şimdi. Burası buradan yukarıya bağlanıyormuş.
Gelin benimle. Gelin benimle. Benimle gelin.
Sen neredesin birader?
Tu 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 tu. Hakan her yere delerek gidiyor ya. <laughs> Mantar mantar altı mantar.
Harbiden ya en fazla eşek yapıyor işi. Doğru diyorsun.
Eşek olmasa zaten biz kim köpeğiz yani.
Bu arada onun ismi Katır ha. Ben eşek diyorum, niye hepiniz niye eşek diyorsunuz hayvana?
Hayvana.
<laughs>
Yani makine. Katırlar eşek değildir arkadaşlar.
Nasıl ya?
Aa burada kocaman yuvarlanan bir şey var, imdat!
Katır at ve eşeğin karışımı.
<laughs> Oha, o ne?
Eymen bu bir de yuvarlanıyor. Sen bir de yuvarlanırken gör. Kocaman bir yıldırım gülle.
Kaçtı bu arada, hiç iyi işaret değil.
Bir şey olmaz ya. Ama bayağı şeyliydi böyle. Kocaman bir toptu yani.
Şurada cam var, canı olmayan can alsın.
Lan mortal olmuşsun.
Aa, bu ne? İmdat. Canım yok.
İkinizin de canı
İmdat, imdat, imdat. <laughs> İmdat.
Ne oluyor lan? Bize saldırıyorlar.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Buraya tareti buraya getiriyorum. Sen kaç can alabiliyorsan.
Alamıyorum. Canın yanında.
Bunu kesiyoruz bu arada. Bu o kadar zor değilmiş bunu kesmesi. Bir tane füze atsam şöyle. Füze.
Füze müze ne varsa atın abi.
Koruma kalkanı açtı. Füze. Füze.
Kalkanı kırıldı, ben dalıyorum.
Füze. Ben düştüm. CB tuşuna basıyorum. Belki elektrik hasarı alır.
Oha, çok fena sıkıyor.
Ben düştüm.
Ha, şey mi getirdin? Süpersin.
Elektrik alanı açtım. Buraya gelemiyor. Gelmiyor yani.
İki tanesini bırak istersen Hakan.
Hani sana gelemiyor oğlum, aç.
Eritiyorum, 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 eritiyorum. O da beni eritiyor.
Neredesin?
Neredesin?
Geldim, alev silahıyla geldim.
Kanka yardım et, yardım et, yardım et.
Ben bir orayı kapatayım mı, arkamızda gelemezler. Diyeceğim ama şeyim kalmamış.
Dur, bomba atacağım. Bomba. Heh, tamam, aldın onu.
Füze attım. Bir tane daha atamıyorum.
Öl, ağzına tükürdüğümün.
İkmal kapsülü çağırabilir miyim? İkmal kapsülü, hiçbir şeyim kalmadı.
Çağırdık. Gel.
Çağırdım mı? Nerede bu ikmal kapsülü?
Yanımıza gel.
Yanınızdayım. İki tanesini bana bıraksaydın makbule geçerdi aslında çünkü hiçbir şeyim kalmadı.
Oraya. Ya, öl artık. Gelin sıkın lan şuna.
İkmal kapsülü alırken öldüm. İkmal kapsülünün yanına gelir misiniz?
Öldü. Ya patladım ben. <laughs>
Hakan, bizi kurtarman lazım. Ölmeden.
Sen niye öldün Dras?
Ben buradaydım. Deprem meprem bir şeyler oldu ikmal kapsülünü almaya çalışırken öldüm.
Bunu yeniden başlatınca ne oluyor?
Neyi?
Bizden mi oluyor? Aa, bizden oldu lan.
Aynen.
Oha, tipe bak.
Tipe bak diyor. Ötekini de yeniden başlatalım. Öteki nerede?
Yok aynı şeydi zaten bu. İki tane. Bunda yani tek bir tanesi iki tane sayılıyor.
Arkadaşlar arkamızda <laughs> ayı bağırıyor, siz hala. <laughs> Abo ne yapıyor şimdi?
Eymen orada kazı yapıyor.
Bak bizim tarafımızdayken değişmiş. Oha, yürüyen taret. Biz bunu keşke her görevde yanımıza alabilsek.
Yeah boy.
Vur, vur oğlum çocuklara vur.
<laughs> Dövüşmen kuzum.
Helal lan. <laughs> Helal lan sana Yusuf. Diyeceğim de. Oğlum buradan çok fazla geliyorlar. Burada önemli bir şey mi var acaba? Ya da biz o dünyanın kalbini alarak kötü bir şey mi yaptık?
Dünyanın kalbi. Aa götümde patladı.
İyi mi olur ha?
Aa! Ya sal beni. Morkite çıkaracağım ben. Beni rahat bırakın.
Bu da hayvan kadar eşekle dövüşüyoruz. Biz orada morkay.
E lazım.
Lazım. Bu arada bizim makineyi sanırım yok etti bu eleman.
Harbi mi? E bizle savaşırken hiç bu kadar kolay yok olmuyordu.
Oğlum bu gelsene
<laughs> Şerefsiz.
Gelsene de bir yanıma, şu savaştığımız zırhlı elemana bir baksana.
Yok lan burada duruyor bu. Yok olmamış.
Duruyor mu? Sabahtan beri konuşuyoruz onunla çünkü. Eleman ben seni sevdim. Eşek kadar bir tane böcekle dövüştük az önce. Bize radyoaktif madde.
Kanka buralara platform lazım. Bayağı bir morkite var burada.
Okey. Platformun 6 şey 9 tane var. Yarısını alabildim.
Nerede Morkite Eymen?
Kanka sen şurayı kas. Yerde o.
Göster bakayım. Nereye atılacak platform?
Kanka sen şuraya at bir tane.
Buraya mı?
Ben buradakini alırım.
Tamam. Araya sana yol yapıyorum.
Eyvallah.
Flash atıyorum.
Şunu eşeği boşaltayım.
Ha, ben de şuradan biraz ben de nitro.
Tamam eşek burada dursun.
Morkite görevimiz bitmiş bu arada. Biz niye
Ha bitmiş
2 tane
hala Morkite?
mi?
mantar toplayalım. 2 tane mantar toplayalım gidelim.
Mantar.
Mantar toplasak bile boşaltamıyoruz sanırım içine. Direkt şey aktive ediliyor çünkü. Ayo çantayı boşaltabiliyormuş. Ama bunun içindeki yaratık daha ne kadar devam eder bilmiyorum. Mantar nerede vardı ya? Ben gördüm mantar bu arada birkaç tane.
Bak yukarıda bir tane pembe var. Pembik bir mantar o olabilir mi?
Daha çağırmayın her şeyi.
Bakayım nerede? Tam çağırmıyoruz.
Tamam.
Oğlum ya niye kızıyorsun?
Kızmadım oğlum, çağırmayın diye uyardım.
Şaka yapıyorum şaka.
Kızsam anlarsın. <laughs>
Hemen şaka yapıyorum yani.
Şşş, sus.
Mantar arıyoruz hala değil mi? Benim canım burnumda ama.
Kanka her yerde cam var biliyor musun? Git canını fulle.
Ya göremiyorum.
Aa, bir tane buldum mantar.
Şş, gelin gelin buraya gelin.
Son bir tane kaldı.
Şş, bakın ne buldum. Çanta buldum.
Çanta mı?
Hı hı.
Ay.
Kayıp ekipman diyor. Neredesin? Nasıl geliniyor lan oraya? Bakayım bir dakika.
Buradan gel. Bak ışık attım.
Okey, geliyorum.
Şu Discord sesi yine Dras'tan mı geliyor?
İnşallah düşmem. Hayır.
Ben aldım bu arada. <laughs>
Lan Eymen bir baksaydık ya. Heh, bu mu?
Oğlum ne bileyim E'ye bas diyordu.
Ne varmış peki?
Böcek böcek.
Söylesene.
Bilmiyorum. Yarrak çıktı. Ne bileyim anlamadım ki.
Ananı.
Aa! <laughs> Şey
Ne yapıyorsun? Vallahi buza atarım öldürürüm.
bir tane mantar kaldı hadi.
Füzem kalmadı. Ya bulamıyoruz onu. <laughs> Neyse.
Şey dümdüz şuradan delsene.
Eğlenmiyorum.
Del bir yerlere.
Kim ben mi?
Ha, del bir yerlere.
Nerede nereden? Nereden?
Arkadaşlar bir yerleri delerek bir şey bulamayız ama.
Gitmediğimiz bir yere.
<laughs> Önce bir bakmamız lazım haritaya ya.
Del burayı.
Abi, korkutuyorsun beni ha eşek. Bunun ismi de Eşek 2 olsun mu?
Olmasın. Nereden çıkacağız biz şimdi?
Ne olsun peki adı? Ben bu arada bunun tepesindeyim. Bu nereye giderse giderim ha. <laughs> Çok eğlenceli lan.
Oha.
Yürü.
Şimdi bug'a girecek.
Ama duvar... Oha! Eymen bak Eymen! Aa olmadı.
Oha.
Duvara çıkartıyordu beni de. Gel buraya.
Ben gidiyorum. Bak sizin mantarınızı bulup geleceğim ben. Bekleyin siz.
Tamam ben de burada eşek 2 ile oynuyorum. Gel buraya.
Siz çünkü bulana kadar öleceğiz.
Hop. Tamam ben eşek 2 ile oynuyorum, siz arayın. <laughs>
Lan biz buradan nasıl indik? Oha. Ben nasıl geri çıkacağım?
Eşek 2'yi sıkıştırdım sanırım. Eşek 2'yi sıkıştırdım. Kazıyor mu lan bu eşek 2 bir de?
Eymen gelsene buraya.
Ha.
Eymen.
Neredesin lan?
Ha, oradan mı geldik biz?
Buraya.
Okey.
Evet. Işık atsana.
Ben birkaç tane görmüştüm bu arada.
Kör oldum. Hı.
Mantar da alamayacağımız kadar yüksekteydi.
Halattan gidelim.
Dur bekle. Şurada bir tane mantar mı var? Evet. Tamam onu alacağım ben.
Nerede?
Bir saniye. Bekle şimdi.
Yanınıza geleyim mi?
Hayır.
Bir de şey çağırmamız gerekiyor ya.
Sen bilirsin. Geleceksen gel.
Ben eşek 2'yi takip ediyorum ben şu an. Durdu izliyorum.
Şuraya çıkınca alabiliyoruz da burada nasıl çıkabiliriz? Bir saniye.
Keşke eşek 2'yi de çağırabilsek.
Bir dakika. Mantarımı gördüm ben. Alacağım onu.
Bir şey diyeceğim. Birazcık görev toplarsak ben canavarın annesi şeyini alacağım. Yan görevini alacağım. Böcekleri evcilleştirip savaşabiliyorum diğer böceklerle.
Oha. Tamam mantarınızı getiriyorum.
Canavarın. Okey.
Biri... Aa! Pardon.
<laughs> Ya. Nasıl düştüm ben oradan ya? Aa, sen nasıl çıktın?
Ben Urfalıyım.
<laughs> Ben Urfalıyım.
Ben Urfalıyım. <chuckles>
<laughs> Ya yarım saattir cebelleşiyorum, adam tek hamlede çıktı ya, böyle bir şey yok.
Ben Urfalıyım.
Çağırıyorum.
Çağırma! Neyse tam çağır.
Çağıracağım.
Tam çağır. Nerede şimdi bu şey gemi?
Çıkar bir yerler.
Allah bilir nereye verecek.
Oh yeah.
Cehennemin dibindeyim ben şu an.
Bunu da eve götürelim ya. Bu da bizde gelsin.
Burası aşağı mı gidiyordu? Evet. Ben yukarıya nasıl gideceğim?
Yukarıdan iniyor da. Heh. Tamam.
Bu yaratık da eşek 2 de benim yanımda.
Bakalım buradan nereden?
Gidemiyorum ya. Of ağlayacağım.
Kanka yanlış yeri kazıyor olabilirsin, biliyor musun?
Ben mi?
Aha.
Ne konu bakımından?
<laughs> Şey.
Konu bakımından.
Düz gidelim o zaman.
Tamam dur, doğru kazıyorsun. Tamam doğru. Oh.
Arkama baksana.
Tamam ben koruyorum seni. Ne konu bakımından?
Ne konu bakımından? <chuckles>
Konuyla alakalı.
<chuckles>
Kaz babacığım.
Ya sıçacağım sıçacağınıza ha.
Nuri Baba.
Oo.
Ya draft düşmüş. Nasıl alacağız biz seni?
Siz beni beklemeyin ya, gidin.
Bir şey oluyor mu öyle yapınca?
Yo ben maksimum şey alamam, artı alamam. Gidin siz.
Tamam.
Eymen dikkat et.
Tamam. Çaldık. Draft çok mu uzak? Ha yo. 50 82 mi?
97 metre var. 97 metre var kapsül aramda.
Dur bekle. 3 dakika var, ben seni kurtarırım.
Adam lan arkada <chuckles> eşek 2 de benim yanımda ha, beni kurtarıyor şu an. Etrafındaki canavarları vuruyor adam.
Ama burada yol yok. Pardon, dur.
Aşağı doğru kazarsanız <chuckles> ben oradayım. Eşek 2 adamsın lan sen.
Ben delici değilim ki nasıl kazıyım?
Adam beni
Pii.
Açış kapsülünün kalkmasına 3 dakika.
Deniyorum şu an kazmayla. Umarım gelebilirim.
Eşek 2 ne yapıyorsun eşek 2?
Kanka çok yol varmış. Nasıl geleceğim lan? Gelmiyorum, vazgeçtim.
Gelme oğlum burada.
<laughs> Vazgeçtim.
Eşek 2 beni koruyor burada. Biz burada eşek 2 ile ikimiz <chuckles> kendimize bir hayat kurarız. En sevdiğin renk ne?
<laughs> Oğlum niye eşek iki ile flört ediyor?
<chuckles>
Aa!
Oğlum adam beni koruyor koruyor. Belki yarın öbür gün gelir beni Madison'lar da belli mi olur? Tahliye başlatılmış.
Yine iki kişi bitiriyoruz görevi. <laughs> Of ya.
Ama ben sizin hainliğiniz yüzünden burada kaldım. Beni beklemediniz.
Hainlik mi?
<laughs>
Oğlum ben sizi arkada bırakmaz gelir kurtarırdım lan.
Abi bir şey diyeceğim. Sen niye bizim yanımıza gelmedin ki? Ben tünel kazıyorum eşek.
Yanınıza gelmeye çalışıyordum bak. Yanınıza gelmeye çalışıyordum. Başlatmayın da yanınıza geleyim dedim. Ona rağmen başlattınız.
Alakası yok.
Ya hemen başlattı. Oha 9 seviye olmuşum. Nice.
Oha.
Oha.